Satış yerlerinden denetim yapılıyor, kesim yerleri hazırlanıyor. İzmir'de Kurban Bayramı mesaisi aralıksız devam ediyor.
Hem İzmir'imizi hem de ülkemizi e, Kurban Bayramı'nda tertemiz e, yapmak istiyoruz.
Kesim alanlarında gereken tedbirleri aldıklarını belirten İl Tarım ve Orman Müdürü Mustafa Şahin, vatandaşların dikkat etmesi gereken hijyen kurallarını aktardı.
üç yüz elli e, geçici kesim noktamız var bizim, kurban kesim noktamız. E, bu noktalarda kesmeleri, çevre kirliliğine e, sebep olmamaları, özellikle e, çıkan atıkların, parçaların vesaire bunların da çevre kirliliğine e, yol açmaması için de gereken tüm önlemleri almalarını bir kez daha söylüyoruz.
Kurban pazarlarında İl Müdürlüğü ekipleri denetimler yapıyor. Ayrıca kurbanlık alan vatandaşlar da TarımCebimde mobil uygulaması üzerinden hayvanın bilgilerine ulaşabiliyor.